Bakalım Doki Doki Literatür Kulübü diye bir oyun var. Onu deneyeceğiz ama İngilizcemiz yok. Türkçe desteği de yok. Sadece şöyle bir on on beş dakikalık bir giriş oyunu oynayalım. New game. Hey. I see. Okuyamıyorum da ben gördüm, görüyorum bir kız diyor. Tower kule mi? <laughs> Kuleden yukarı. Hey, bu kız Sayori. Benim komşum, iyi arkadaş. Biz çocuktuk. Güzel. Sen biliyorsun kibar arkadaşlığı. Kendine bugün bakıyorsun. <laughs> Oğlum bu ne ya? Fakat I just, fakat kelimeler çünkü çok uzun. Biz kullanıyorduk yürürken. <laughs> Abi bu ne ya? Biz okula giderken biz kullanıyorduk yürürken okulu, okula beraber bugünkü gibi, fakat başlar, başladık yüksek okula. Sen uyuyordun çok. Ben yorgundum. Ne bu ya? Fakat sen, if sen demek yani. Fakat eğer o giderse diyor. Benden ne lan anlamadım ki. Geçemiyoruz bu kısmı ya. However I just, karşı yolda diyor. Sayori yakaladı beni kollarımdan. Hıah hıah. I overslept again. Ben gene uykum bitti bugün. Fakat yakaladım seni zamanında. Maybe çünkü stop the waiting for you. Ee, sen ne bu ya? Arkadaşlar özür dilerim, sinirim bozuldu. İngilizce anlamıyorum ama şu kısımları hemen geçersek devamını getireceğim inşallah. E, sen söylemiştin e, düşündüğünü, ben engellediğini düşünmüştün mü? Bunun manası Pauline. Pauline iyi. Eğer insanlar paylaşıyorsa senin hareketlerinin kabalığını, ben istemiyorum onları. Düşün, biz bir çiftiz ya da bir şeyleriz. İyi iyi. Sayori diyor ki fakat sen did you es geçmiş zaman sen bek, beklemiştin beni bütün gün. I guess I misafir, ben misafir, sen sahip değilsin manalara, istediklerine.
Sayori. Her neyse sen söyle Sayori. Ehehe. Biz karşı sokağa geçip birlikte yolumuzu yaptık okula. Okula, okula doğru yol aldık diyor. Biz çizdik kenarda diyor. Sokaklarda onlar yükselişli e, diğer öğrencilerin günlük komitelerini izledik mi diyor, ne diyor. By the way Pauline, yoluna bak Pauline. Have you decided? Henüz kulübe katılmadın mı? Bir kulüp? Ben söylemiştim her zaman sana. Ben gerçekten ilgilenmiyorum hiçbir kulüple katılmayı. Ha Pauline biz miyiz lan? Ha. I haven't been look. Anlamadım ne hiç. Bu doğru doğru değil. Sen söylemiştin geçen yıl kulübe katılacağım diye. Ha bu yıl. Demiş miydim? Hmm, ne kadar ağır bir İngilizceymiş ya. I'm sorry. İmkanlı. Ben yapacağım imkanı var. Fakat çeviremiyorum nerede. <clears throat> Sayori, sorunları çok büyütüyorsun benim hakkımda. Ne zaman zamanında ben mükemmel ortalamada bir harcamıştım boş zamanlarımı oyunlar ve animelerle. Hu hu. Ben konuşuyordum. Nasıl ben Ivory moralim bozuk. Öğrenemezsin sen. Nasıl sosyalleşi öğrenemezsin kolejde. Senin mutsuzluğun gerçekten önemli benim için. Sen biliyorsun. Ben biliyorum sen şu anda mutlusun fakat ben ölünce sen nete gireceksin. Çünkü kullanmıyorsun gerçek dünyayı. Sen bana güven, doğru. Endişelenme benim için. Peki peki. Ben ileride çok kulüplere kulüplerle mutlu olacağım. Söz yok, yeterli. Video ananıza bu ne lan? Yay! Niçin I lot, niçin kendimi boş bir kız olarak düşünemedin diyor. Çünkü ben sürprizim bir şeyler. Ha, bunlar kulüp kulüp konuşuyorlar. Ha, oyuna girdik herhalde. Okulun günü standart her zamanki gibi ben biliyordum. Sonra ben bir şeyler aldım, paket aldım. Ice ben paylaştım duvarla. Çünkü motivasyonumu duvara bakarak sağlıyordum. Kulüpler. Sayori istiyor beni kontrol etmek kulüplerde. Sayori seviyor herhalde bu çocuğu ondan. I guess Ben misafirdim. Hiçbir seçime sahip değildim fakat anime kulübünde başlayacak. Merhaba. Sayori. Sayori sınıfa gelmişti. Etrafa bakıyor. Ben etrafına baktım ve gerçek olup olmadığını kontrol ediyordum. Bir kişinin sınıftan çıktığını gördüm. Ben yakaladım senin gelişini sınıfta. Fakat sen bakıyordun otururken burada, ben gelirken. Doğru. Sen her zaman çirkin birdin bazı zamanlarda. You don't need to. Kendi kulübünü yapmakla meşguldün. İyi. Ben söylemiştim sana zaten. Sen biliyorsun bunu. Neyi biliyorum? İyi. Kulübe geldin. Sayori. Yeah. Çıkış yok. Sen kulübe gideceksin. Ee, Manuel. Sayori <clears throat> Literatür kulübünün başkanıydı. Fakat değil, ben edebiyatla onun ilgilendiğini bilmiyordum. Fakat gerçekler konuşursak işte doksan dokuz o seviyordu. Çünkü eğlenceliydi, bir kulüpte yeni başlamıştı. Ama şimdi söyle, benim ilgilendiğim kulübün karantinası, karantina, korona karantinası gibi ya. Vallahi psikolojimiz bozuldu ha. Garantili, şunu bile karantina anladık ya. Kaybetmemek için. Evet, ben anime kulübüne gidiyorum. Come on please, lütfen gel. Niçin çok değil mi? İyi. Ben kibardım, söylemiştim kulübün dün. Yeni üyeler geleceğini söylemiştim. Ve Natsuki kek yapmıştı ve her şey yapmıştı. Ehehe. Lütfen sözünü tutma. Sakinleş. Ben söylemedim hiçbir şey. Sa- Sayori o nereden çıktı lütfen? Rüzgar kulağına, kafana gelmiş herhalde. Eğer sen e, planlamışsan hepsini haberim olsun. Uzun bir şey. İyi. Ben duracağım. Bütün şey duracağım kukek yaparak. Okey. Evet, hadi gidelim. Bu ne aman aman ya. Hmm. Bugün işaretledik bütün ruhları cupcake'lerle.
Abi bu şey mi lan? Oyun, normal oyun değil herhalde ya. Takip ettim Sayori'yi okulun çıkışında merdivenlerde. O birilerini ziyaret ediyordu. Genellikle kullanıyordu üçüncü sınıfın sınıflarını ve aktivitelerini. Sayori bütün enerjisiyle sınıfın kapısını açtı. Herkes, yeni üye burada. Ben söylemiştim sana, beni çağırma yeni üye diye. Eh, ee, odadan çıktım. Gör bir, kız bir. Hoş geldin literatür kulübüne. Lütfen tanış bizimle. Sayori her zaman söyler iyi şeyler hakkında senin. Ciddi. You brought a boy. Brought satın almak mıydı lan? Bir oğlan mı satın aldın? Lütfen öldürmenin atmosferini söyle bize. Ah Pauline. İnsanlara sürpriz yapma. Hoş geldin kulübe. Bütün kelimeler kaçırıyor beni simülasyondan. Bu kulüp Incredible Cute Ateşli Kızların kulübüydü bu. Sen neye bakıyordun? Eğer istiyorsan bir şeyler söyleyebilirsin bana. So, üzgünüm. Natsuki. Hmm. Kız ile onun hmm, adları Natsuki. Kız adı Natsuki'ydi. Başka bir şey bilmiyordum. Onun küçük figürü beni ilk yıllarıma döndürmüştü. Her zaman kim yaparsa cupcake'i Sayori ayarlardı onu. Sen engelleyebilirsin bu kızları. Sayori söyledi sessizce benim kulaklarıma. Arkasını kuleye dönüp öteki kızlara baktı. Anyway, hey neyse, her neyse. Bu Natsuki. Her zaman full enerjili. Ve bu Yuri. O kulübün en zekisinden. Lütfen böyle şeyler söyleme benim hakkımda. Yuri kim? Oyunun sesi yok muymuş bu arada ya? No. Ses ses ses. Return. Yuri. Kim çıkarıyor böyle şeyler yetişkinler hakkında? İzliyorsun bazı zamanlar insanlar. Sayori ve Natsuki. Natsuki. Ah iyi. <clears throat> Nice to meet you. Onların sesleri her zaman Monika gibi, doğru mu? Bu doğru.
Çok iyi seni görmek Pauline. Monika gülümsedi tatlı bir şekilde. Biz biliyorduk. Biz konuşmuştuk fakat aynı sınıfta geçen yıldık. Monika çok popülerdi, sınıfın kızıydı. Akıllıydı, güzeldi, atletikti. Çoğunlukla benim ligimdeydi. Onun gülüşü beni küçük hislere kapıştı, kaptırdı. Sen sen Monika. Hadi aşağı otur Pauline. Biz odamızı yapalım sıranın üstünde. Sen otur. Ben veya da ne Monika'yla diyor otur diyor. Ben de sana cupcake getireyim. Hey, ben yaptım onları. Ben alacağım onları. Üzgünüm. Ben sahibim küçük utangaçlıklara. Olsun. Biraz çay iyi gider. Kızlar birçok sıraya sahipti. Tahtaya da. Sayori hmm, bir boşlukta Monika'yı, bir boşlukta da Sayori'yi oturttu. Natsuki ve Yuri beraber yürüdüler köşe, sınıfın köşesine. Natsuki Yuri klozeti açtı. Hissediyorlardı aykırılıkları. Bir koltuk sonra da Sayori oturdu. Natsuki marşlar halinde sıraya yürüdü. Ellerinde bir şeyler vardı. Okey, hazır mısınız? Tada! Vuho! Natsuki taşıyordu foil. Ee, dozerle bir şeyler taşıyordu beyazca. Fülü fülü cupcake'ler vardı dekor, sınıfta her tarafta ke- kedilere benziyorlardı. Kediler çizilmişti üstüne çikolatadan ve kulakları vardı. Çok tatlı. Sen iyi bir aşçısın Natsuki. Sen biliyorsun bunu iyi. Hadi acele edin, bir tane kapın. Sayori bir tane kaptı. Monika, ben takip ettim. Bu çok lezzetli. Sayori konuştu. Onun dudaklarına bakıp. Onun yüzü. Cupcake'leri benim parmaklarımda gezdirdiler. Sonra en iyi açıda ısırdım. Natsuki sessiz. Ben yardım edemem sana. Sen yönlendirince beni. Ve she, aman ve kız bir tane ıs- ısırık daha aldı ve sonuçta bitti. Üşüyorduk. Icing buz herhalde ya. Üşüyorduk. Soğuk ve tatlıydı. Unlar vardı üstünde. O kendine dökmüştü. Bu gerçekten iyi. Teşekkürler Natsuki. Niçin teşekkür ediyorsun bana? It's not... Sevmemiştim ben onu.
Onları senin için ya da ya kimse için yapmadım. Ben söylemiştim sana teknik olarak. Sayori söyledi. İyi, tamam. Fakat değildi. Sen biliyordun sen, aptal. Tamam, tamam. Ben Natsuki'nin mantığından ve şeyinden emin değildim. Yuri geri döndü masaya. Ve bir tane çay taşıdı. O çok dikkatli taşıyordu çay fincanlarını sallanmasın diye. Çaydanlık ve çaylar, çay kaşıkları yanındaydı. Sen bu sen koru bu çayı sınıfta, tamam mı dedi. Sorun değil. Öğretmenler bana güveniyor. Ebeğin amı. Sen Yuri deniyor tekrar impar. Hayır öyle değil. Aşağılandı Yuri. Dışarıya baktı. Ben söylemiştim sana, sen biliyorsun bunu. Ben inanıyorum sana. İyi. Çay ve biraz kitap okuduk geçmiş zamanlardan. Çay eğlenceliydi. Ben mutluyum. Yuri sırıttı ve gülümsedi. Monika gülümsedi bana. Sen niçin Edebiyat Kulübü'ne katıldın? Hmm, ben korkuyorum bu sorudan. Bazıları söyledi bana. Monika Sayori'nin de öğretmeniydi. İyi. Ben sana gü... Bu ne ya amına koyayım ya. Bir şey yapamıyoruz mu ya? Hep tık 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 tık. Nereye kadar bu ya? Sevmedim. Türkçe olsa bir parça oynanır da. Oo, ben tıkladıkça yazılar değişiyor. Bu ne ya? Bir oyun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.